Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. sekizinci cüz. sekizinci cüz En'am Suresi yüz on birinci ayet-i kerime ile başlar ve yüz altmış beşinci ayet ile sure biter. Ardından A'raf Suresi başlar ve seksen yedinci ayet-i kerime ile cüz biter. En'am Suresi inançla ilgili bazı yanlışlıklar üzerinde durur ve her ayet bu anlamda dikkat çekicidir. En'am Suresi yüz yirminci ayet-i kerimede günahın gizli ve açık her halinden sakınmamız emredilir. yüz otuz yedinci ayette müşriklerin günahtan haz duydukları anlatılır ve yaptıkları iğrenç işleri güzel gördükleri vurgulanır. yüz elli dokuzuncu ayette dinlerini bölük pörçük edenlere bir kınama vardır. yüz altmışıncı ayeti kerimede ise bir iyiliğin on kat sevap ile karşılık bulacağı anlatılır. En'am suresi yüz altmış ikide ise de ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir ayeti yer almaktadır. Surenin son ayeti olan yüz altmış beşinci ayeti kerimede ise kiminin kiminden derecelerle üstün kılındığını ve bunun bir imtihan sebebi olduğu anlatılır ve sure bu ayetle biter. A'raf suresine baktığımızda A'raf suresi Mekke'de nazil olmuş ve En'am suresi gibi itikadi meseleler ve yanlışlar üzerinde durur. İlk on ayeti kıyamet günü hesabı üzerinde durmaktadır. Ümmetlere peygamberlerine inanarak yolundan gidip gitmedikleri, peygamberlere de tebliğ vazifelerini yapıp yapmadıkları sorulacaktır. on bir ila otuzuncu ayetler arasında Hazreti Adem'in yaratılış ve cennetten çıkarılış kıssası anlatılır. kırk dört ila elli birinci ayetler arasında ise surenin ismi olan Araf olayı anlatılır. Araf, yüksek tepeler demektir. Bazı alimlere göre cennetin içerisinde cehenneme sınır bölgesinde bulunan yüksek tepelere verilen isimdir. elli dokuz ila altmış dördüncü ayet-i kerimelerde Nuh aleyhisselam'dan bahsedilmektedir. altmış beş ila yetmiş ikinci ayet-i kerimelerde ise Ad kavmine gönderilen Hud peygamberden bahsedilmiştir. yetmiş üç ila yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimelerde ise Semud kavmine gönderilen Salih peygamberden bahsedilmektedir. seksen ila seksen dördüncü ayetler arasında ise Lut aleyhisselam'dan bahsedilmiştir. seksen beş ila doksan dördüncü ayeti kerimeler arasında ise Medyen kavmine gönderilen Şuayb peygamberden bahsedilmiştir.
Medyen kavmine gönderilen Şuayb peygamberden bahsedilmiştir ve seksen beşinci ayet ile cüz biter.